Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Asus'un x550JK-XO012D ürününü inceleyeceğiz. İşte arkadaşlar, ürün kutusu böyle. Bayağı büyük olduğunu söyleyebilirim. Bir saniye. İşte burada ürün kodları var. Burada görebildiğiniz gibi özellikleri var. 4 GB RAM'i var. İlk Intel Core i5 kullanmakta. 2.8 GHz bilgisayar. Ben bu bilgisayarı şey için aldım. Dediğim gibi iyi oyunlar oynayabilmek için aldım. Ekran kartı Nvidia GeForce GTX 850M'ydi. Bayağı iyi bir şey olduğunu söyleyebilirim. İçinde 500 GB'lık hafızasıyla geliyor. Ama sadece dediğim gibi 500 GB, bunu kendiniz artıracaksınız SSD ile. RAM'i de 4 GB RAM olması çok aşırı iyi değil ama dediğim gibi arttırılabilir. İşte kutunun içinden çıkanlar. Burada işte aramanın muhteşem olduğunu söylüyor Asus'un. Burada kullanım kılavuzu falan var. Burada CD'si var içinden çıkan. Unutmayın arkadaşlar. Bu bilgisayarı aldığınız zaman Windows 8.1 indirin. Kesinlikle Windows 7 veya Windows 8 indirmeyin. Çünkü çalışmamakta, ben indirmiş bulunmaktaydım. Ve olmadı. Bu arada söylemiş olayım, bilgisayarın içine hiçbir şey gelmiyor. Yani Windows 7, Windows 8 falan filan. Onu siz kendiniz bir bilgisayarcıya götürüp yaptıracaksınız ya da artık CD'sini mi alırsınız ya da internetten mi indirirsiniz bilmiyorum. Siz yapacaksınız. Yani kendisi içine Windows olarak gelmiyor. İçine şöyle bir şarj kablosu var. Görebildiğiniz gibi. Bilgisayarın şey görünümünde şöyle. Durun bir saniye, açmaya çalışayım. Açabilirsek. İşte görebildiğiniz gibi bilgisayarın görünümü de böyle. Bana sorarsanız bayağı güzel bir görünümü var. Tuşlara basıldığı zaman güzel sesler çıkartıyor. Dediğim gibi Nvidia GeForce GTX 850M bu ekran kartı çok iyi. Ben bunun için aldım. Buradan Talip Avcı'ya da teşekkür ediyorum. O bu bilgisayar almamda yararlı oldu. Çünkü bu bilgisayar cidden çok güzel. Saydığım özellikler çerçevesinde. Intel Core i5 olması çok bir sorun değil. Çünkü Intel Core i7'ye yakın özellikleri var. Daha ne diyebilirim? Ve fiyatı o kadar çok pahalı değil. 1800 lira. Yani 1800 lira civarında. Eğer 8 GB RAM'lini alırsanız 2000 lira gibi bir fiyatı var.
Genel olarak arkadaşlar özellikleri bu kadar. Dediğim gibi için işletim sistemi yok. Siz kendiniz kuracaksınız. Başka önemli bir şey de yok. Ama dediğim gibi güzel bilgisayar. Oyunları şey yaparak oynayabilirsiniz. Kasmadan GTA 5 olsun, Crysis 3 olsun, Far Cry 4 olsun, Ultra'da High'da açabilir şimdilik. Geleceği bilmiyorum ama şimdilik iyi bir ekran kartını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videomu beğenin ve abone olun. Teşekkürler.